Evet, herkese merhabalar. Çok üzücü şeyler yaşandı, yaşanıyor. Allah'tan tabii kaybettiklerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz, sabırlar diliyoruz. Depremin birçok sonucu var. Bu sonuçlarından biri de depremde evi yıkılan insanların bu evi nasıl yeniden inşa edeceği veya evinin ağır hasarlı olarak tespit edilmesi sonucunda o evin yıkılması kararı verilmesiyle yıkılan evin yeniden inşası için insanların ne yapacağı, bunu nasıl finanse edeceği, işte ya da orta hasarlıysa onarımına ilişkin maliyeti nasıl karşılayacağı bu depremzedelerin ciddi bir problem ve bugün depremzedeler o bölgede çadır veya konteynerlerde kalmaya devam eden veya başka illere şu anda geçici olarak geçmiş olan depremzedelerin tereddütlerinden biri bu husus. Çok soru var. Bize de yakınlarımız, bu depremden etkilenen insanlar, yakınlarımız soruyorlar, yöneltiyorlar. Ciddi endişeler var. Yani biz bu evi nasıl tekrar maliyetine katlanalım? Zaten işte bir yatırım yapıp bu evi almıştık. Elimizde avucumuzda yok. Biz bunu nasıl onaracağız diye bir şey var. Tabii sosyal hayatı, iş hayatı tamamen sarsılan depremzedelerin bu endişeye düşmekte çok büyük şeyleri var, haklılıkları var. Yani iş durumu belirsizleşmiş, zaten can kayıpları var, her şeyden önemlisi. Onun dışında yatırımlar artık sıfırlanmış. Bunun üzerine bir daha zaten var olan evlerini yeniden yapmak için bir daha bir masrafa katlanmaları gerekecek. Burada depremzedelerin zararının tamamını değil ama bir kısmını karşılamak üzere zorunlu deprem afet sigortası var. Herkesin bildiği DASK. Bu zorunlu sigorta her yıl yenilenen bir sigorta. Burada sigorta poliçesinde yazan bir sigorta bedeli var. Herkese devletten poliçe bilgilerini de görebilir. Sigorta bedeli, orada yazan sigorta bedeli aslında bu yıkılan veya yıkım kararı alan veya onarılması gerekli kararı verilen evinizle alakalı zararınız için, yani depremzedeler için söyleyelim, zararları için talep edebilecekleri zorunlu deprem sigortası poliçesi kapsamında talep edebilecekleri maksimum tutar. Yani bunun teminat limiti en fazla zarar ne olursa olsun en fazla o sigorta bedelini talep edebiliyorsunuz.
Burada örnekle ilerlemek gerekirse 1 milyonluk bir ev yıkıldıysa depremzedenin zararı 1 milyon diyelim, yeniden yapılması gereken tutar. Ama işte orada sigorta bedelinde 350 bin yazıyor. O zaman ne olacak? 350 binle mi yetineceğiz? Evet, maalesef zorunlu deprem sigortası zararın tamamını karşılamaya yönelik bir teminat sunmuyor. Yani orada sigorta bedeli neyse en fazla o alınabilecek. Burada sigorta bedelinin üzerindeki zararlar için tabii zorunlu deprem sigortasının yanında ihtiyari deprem sigortaları da var. Depremden önce böyle bir poliçe düzenletmiş, yaptırmış olanlar varsa kalan kısım için ihtiyari deprem sigortalarına başvurabilirler. O da yine teminat limitleri kapsamında bu zararı karşılamakla yükümlüdür o sigorta şirketi de poliçe kapsamında. Yani sigorta bedelleri evet düşük. Bu sigorta bedeli nasıl hesaplanıyor? Yani niye bu kadar düşük diye bir isyan var, bir soru var. O da yani sigorta bedeli bakanlığın belirlediği bir katsayı var. Genel şartlarda da ifade edildiği üzere. Onunla evin yüz ölçümü çarpılarak bulunuyor. Evin yüz ölçümünü kim söyledi diye bir soru var. Evin yüz ölçümünde de tapuda yazan ya da işte belediye kayıtlarında yazan yüz ölçümü mü dikkate alınıyor diye bir soru var. O da sigortalının beyan ettiği yüz ölçümü sigorta bedelinin belirlenmesinde etkili. Yani onu dikkate alıyorlar poliçeyi yaparken. Velhasıl sigortalının beyan ettiği metrekareli bakanlığın belirlediği katsayı çarpılarak sigorta bedeli bulunuyor. Burada ev onarılacak diyelim. Bu ihtimali konuşalım bir de. 50 bin, işte 100 bin bir zarar var ya da işte 200 bin bir zarar var evin onarımı için. 200 bin bir zarar var. Sigorta bedeli de 300 bin olarak yazıyor poliçede. Ben sigorta bedelini gidip alabilir miyim? Hayır. Burada zararınız 200 binse, 50 binse, 100 binse, yani sigorta bedelinin aşağısında kalan bir tutarsa o hesaplanacak zarar bedelini ancak alabilirsiniz. Burada zarar nasıl tespit ediliyor? Sorulardan birisi de bu. Bu sigorta şirketine öncelikle depremzedelerin normalde 15 gün içinde hasarı bildirme yükümlülükleri var. Ama bu sürenin dikkate alınmayacağını DASK açıkladı. Bu bir zaten başvuru süresi değil, sadece hasarı bildirme süresidir. Yani yoksa 2 yıllık zaman aşımı var bu tazminatı talep etmek için. Yani depremzedeler fırsatını bulduğunda, imkan bulduğunda, buna güç bulduğunda sigorta şirketine veya DASK'a hasarı bildirecekler. Bu bildirilen hasar çerçevesinde sigorta şirketi bir eksper yollayacak ve işte yıkılmış bir bina ise eğer oraya veya ayakta ama yıkım kararı çıkan bir bina ise oraya, işte buna ilişkin belgelere, onarım gerektiren bir bina olduğu tespit edilmişse onarıma ilişkin bir inceleme yapacak eksper ve zarar tespit edecek. Burada siz zararın, örnek veriyorum yine 300 bin lira olduğunu kendiniz belirlemiş olabilirsiniz. Orada eksper sizin istediğiniz tazminat tutarının altında bir zarar tespitinde bulunmuş olabilir. 300 bin lira öngörüyorsunuz, 200 bin lira diye tespit etti. Sigorta şirketi de size 200 bin lirayı ödedi. Arada bir 100 bin liralık fark var. Burayı onarırken ödemeniz gereken, ödemiş olduğunuz. Bunun için de dava veya sigorta tahkim komisyonuna başvuru yoluyla bu aradaki bedelin talep edilmesi mümkün. Bu DASK'a ilişkin şimdilik bilinmesi gerekenler bunlar. Yine varsa sorular yazarsanız cevaplamaya çalışırız bu konuda. Bunun dışında tabii devletin başka destekleri, bugün kira yardımı gibi bir desteği var. Ona ilişkin ayrıca destekleri olabilir. Bankaların faizsiz krediler vermesi veya çok düşük faizlerle krediler vermesi mümkün olabilir. Bu tür gelişmeler tabii hukukun doğrudan konusu değil ama o tür gelişmeleri de takip etmekte fayda var. DASK'ın da sigorta şirketlerinin de burada zararın, yani gerçekten var olan zararın altında bir tespitte bulunmuş olmalarını, bu ihtimali ben görmek istemiyorum. İnşallah böyle bir şey olmaz. Yani sigorta şirketleri bazen birçok dosyada görüyoruz açıkçası. Hak edilen tazminatı tespit etmiyorlar. Yani daha doğrusu onların görevlendirdikleri ekspertiz, çalıştıkları diyelim, görevlendirdikleri değil, ekspertiz yaptığı incelemede genelde zararın daha altında bir zarar tespit ediyor. Umarız bu DASK için söz konusu olmaz. En azından depremzede sigortalıların zararları dava yoluna gerek kalmadan doğrudan karşılanmış olur olması gerektiği gibi. Bunu umarak videoyu sonlandıralım. Herkese tekrar çok geçmiş olsun.